Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu okuyacağım eser söz ve müziği bana ait. Okuduğum bir gazete haberinde etkilenerek yaptığım bir beste. Haber şöyle arkadaşlar. Suriyede savaş çıktıktan sonra birbirini seven iki genç arkadaşımız Türkiyeye gelip sonra da Avrupa'ya gitme hayali kuruyorlar ve geliyorlar Türkiye'ye. Geldikten sonra kızın erkek arkadaşı Avrupa'ya gidiyor ondan önce. Gittikten sonra bir daha kızı arayıp sormuyor. Kız da isyan ediyor. Çünkü o kadar birbirlerini sevmişler ki isyan ediyor. Bu ihaneti hazmedemiyor. Bu yaşadığı olayları da günlüğüne yazıyor. Sonra kız da Avrupa'ya gitmek için bindiği bota bot batıyor ve kızın günlüğü karaya vuruyor. Haber böyle arkadaşlar. Ben sensiz ölüyorum yar. Ne acılar ne ölümler yaşadık senle. Bir kez olsun ayrılmadık sevda yolunda. Ben seni sevmekten vazgeçmedim bir an bile. Demek şimdi gidiyorsun ah. Ben seni sevmekten vazgeçmedim bir an bile. Demek şimdi gidiyorsun ah. Ben sensiz ölüyorum, nefessiz kalıyorum. Ben sensiz ölüyorum, nefessiz kalıyorum. Acılar yaşıyorum. Ah sensiz ah, acılar yaşıyorum. Ah sensiz ah.
Bir yangın ortasında kalmış gibiyim. Yalnızım, sensizim, acılardayım. Şimdi ben umutsuzum, bir başıma çok mutsuzum. Kanadım kırık sensizim. Şimdi ben umutsuzum, bir başıma çok mutsuzum. Kanadım kırık sensizim. Ben sensiz ölüyorum, nefessiz kalıyorum. Ben sensiz ölüyorum, nefessiz kalıyorum. Acılar yaşıyorum. Ah sensiz ah, acılar yaşıyorum. Ah sensiz ah, ben sensiz ölüyorum.